Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Melek büyük bir yalan atıp Asude'ye hamile olduğunu söyledi. Yeni bölümde ise Asude Murat'a Melek'in hamile olduğunu söyleyecek. Murat ise Melek'in hamile olduğunu duyduktan sonra büyük bir şok yaşayacak ve bu durumu Nazlı'ya nasıl açıklayacağını düşünecek. Nazlı'nın ise hamilelik testi negatif çıktı ve Nazlı şu anlık hamile değildir. Murat bir süre e, Nazlı'ya bu durumdan bahsetmemek isteyecek fakat Melek durmayıp Nazlı'ya hamile olduğunu söyleyecektir. Tabii ki Nazlı bunu duyduğunda adeta yıkılacak ve e, Murat'tan ayrılmak isteyecektir. Bir süre sonra ise Melek'in oyunu tabii ki ortaya çıkacak ve Melek'in artık o konakta işi kalmayacaktır. Tabii Melek bu süre içinde rahat durmayacak ve Nazlı'ya zarar vermek isteyecektir. Öbür taraftan ise Ela şu anda Furkan'ın olduğu hastaneye kaldırıldı. Durumu şu an kötü olsa da e, tabii ki iyileşecek ve ayağa kalkacaktır. Furkan ise bir süre Ela'nın o hastanede olduğunu fark edemeyecek fakat sonrasında Ela'yı görecek. Fakat tahminlerimize göre Ela hafızasını kaybetmiş olabilir. Levent ise Ela'nın peşini asla bırakmayacak ve e, Furkan'ın onu görmesini engellemeye çalışacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.